Facebook üzerinden onay kodu gelmiyor sorunu için neler yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Facebook onay kodu sorununun çözümü için S M S ile onay kodu talebinde bulunabilirsiniz. Turkcell kullanıcıları için büyük harflerle F B yazarak otuz iki altmış altıya S M S gönderin. Vodafone kullanıcıları için ise tekrar büyük harflerle büyük F B yazarak otuz iki yirmi üçe S M S göndermeyi deneyin. Bunları denediğiniz takdirde onay kodu gelmiyor ise başka bir Facebook hesabınız ya da tanıdık birinin Facebook hesabı var ise ona giriş yapın. Facebook'ta profilden hakkımda bölümüne gidin. İletişim ve temel bilgilere giriş yaptıktan sonra buraya kendi cep telefonu numaranızı kaydedin. Facebook onay kodu gelecektir. O hesapta kodu yazın. Çıkış yapın ve kendi Facebook adresinize girin. Facebook bir telefon numarasının sadece bir hesapta kullanılmasına izin verir. Bundan dolayı kendi hesabınıza sizden tekrardan bir telefon numarası yazıp doğrulama yapmanızı isteyecektir. Facebook onay kodunun gelmemesinin bir sebebi de telefonunuzda az miktarda bakiye olması gerekebilir.